Merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu benim yan hesabım arkadaşlar. Bayağıdır kullanmadığım yan hesabım. Kenarda çıktı arkadaşlar. Ben de şok oldum arkadaşlar. Sizler için biriktirim dedim. Arkadaşlar benim diğer kanalım vardı arkadaşlar eskiden. Çalınmıştı arkadaşlar. Yani tatsız olaylar yaşanmıştı. Onları boş verin arkadaşlar. O kanalıma arkadaşlar geri döndüm arkadaşlar. Açıklama kısmından o kanalı da bulabilirsiniz. Diğer kanal arkadaşlar 104 aboneli arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar elimde arkadaşlar işte gördüğünüz şu hesap var arkadaşlar. Savaşçı Jessie'si var. Savaş kutusu var bir tane. Ve işte gördüğünüz gibi burada büyük kutu, iki tane büyük, ay 3 tane, 4, 5 tane büyük kutu. 5 tane büyük kutu. 1, 2, 3, 3 tane de savaş kutusu, bir tane de mega kutu olan bir hesap var arkadaşlar. İlk başta şu kupa yolundan devam edelim. Alalım bir savaş kutumuzu önce. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar hesabı da göstereyim şöyle 8 karakteri var. Carl daha yeni çıktı, hiç oynamadım. Şimdi arkadaşlar bir savaş kutusu daha patlatalım şuradan. Çıkar, çıkmadı. Şuradan bir savaş kutusu daha açalım arkadaşlar. Yine çıkmadı bir şey. Bir tane daha savaş kutusu açalım. Yine çıkmadı arkadaşlar. Şimdi büyük kutulara geçeceğim arkadaşlar. Ama geçmeden önce arkadaşlar yeni kanalımı tekrardan elime aldım. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Arada bir reklam yapacağım <laughs> arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Şu 50 altında alayım arkadaşlar. Şimdi büyük kutularım kaldı. Mega kutuyu en son bırakacağım. Büyük kutularımı açayım. Kaç yazacak? Kaç altın? 75 altın yazdı. Vermiyor. Şimdi bir büyük kutu daha sallayalım. Kaç altın dedi? 2 yazdı. Çıkmadı. Zaten az altın demişti. Bir büyük kutu daha sallayalım arkadaşlar. 26 yazdı. Çıkacak arkadaşlar. Bakalım kim çıkıyor. El Primo çıkacaktır. Penny çıktı. Gayet iyi. İkinci süper enderimiz. Gayet iyi. Bence gayet iyi. Daha enderimiz eksik. Penny çıktı. Penny hayırlı uğurlu olsun hesabımıza. Bir büyük kutu daha açalım. 57 altın vermeyecek. Daha vermez gibime göre bir büyük kutu daha. 33 dedi, veriyor. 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 Kim veriyor? El Primo verecek. El Primo. Hesabımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 10. karakterimiz.
Bir mega kutumuz kaldı son olarak. Bundan da bir şey vermeyecek bence arkadaşlar. 5 yazdı, bir şey vermedi. Vermedi ya. Tüh, keşke vereydi. Şimdi şuradan da bir tane Jessie'mizi alalım arkadaşlar. Jessie'mizi alalım. Jessie'mizi alalım. Jessie'mizi daha aldık arkadaşlar. Üçüncü karakterimiz Jessie. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar hesabımıza. İşte arkadaşlar hesabımız şu şekilde. 3 tane yeni karakter çıktı. Pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. 3 tane karakter ama bence iyi yani. Hesap en azından 8 karakterli de 11 karakter oldu. Videoda 3 tane karakter çıktı. Arkadaşlar daha fazla böyle videosunun gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu hesaptan kutu biriktirmeye devam edeceğim. Bayağı daha biriktireceğim arkadaşlar. Bayağı biriktireceğim. Bu hesapla bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi benim gerçek hesabımda da bir kutu açılımı gelecek arkadaşlar. Ben o hesaptan bildiğiniz gibi Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Brawl Pass'i bitirdim. Brawl Pass'i bitirdim ama arkadaşlar Brawl Pass'i bitirsem de bonus büyük kutular birikiyor arkadaşlar. Onun da kanalda video gelecek. Ve de 1600 yıldız puanı biriktirdim arkadaşlar. Ve de şey diyeceğim arkadaşlar. Kanalın ismini, dostlarım kanalın ismini ben Yalnız Kurt yaptım. Eskiden TikTok kralıydı. Yalnız Kurt kanalında şey arkadaşlar böyle nasıl desem TikTok videoları çok gelmeyecek. Yani ara sıra TikTok videoları gelecek nadiren. Neyse arkadaşlar şu yükseltmeleri yapalım. 1116 altınımız var. 140'a verelim şunu. Bulu da yükseltelim. Bulu bir kez daha yükseltiyormuşuz herhalde. Evet. Bulldozer. 140'a bir tane daha. Tamam. Tamam seni 20. 35. Tamam. Carl sana bir tane gelecek herhalde. Aynen. Penny'e de bir tane gelecek büyük ihtimal. Aynen öyle. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Şeyi de yükseltelim. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Korku Kralı. Tekrardan geri aldım arkadaşlar kanalımı. Açıklamaya koyuyorum arkadaşlar. Oradan git kanala ulaşabilirsiniz açıklama kısmından. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.